Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Poyraz?
Steal a Brainrot oynuyorum.
Lan gezdirme. Ya daha yeni başladık video, yapma ya. Ya daha yeni başladık video, Allah'ını seversen.
<laughs> Hele hele koy.
Açalım.
Çalar, <laughs> çalarsan.
Arkadaşlar baktım böyle olmuyor. YouTube'a biraz ara verdim. O da yirmi sekiz abone olmuşum.
Biraz.
Ama artık tekrar başlıyorum YouTube'a. Farming, farming falan indirdim zaten. elli beş Ragnar abimden
Bir defa
elli beş Ragnar abimden esinlenerek indirdim. Ragnar abi inşallah yorum atar bu videoya. Neyse o zaman videoya geçelim. Abone olduysanız ve like attıysanız. Bugün öylesine Brainrot, Steal a Brainrot oynuyoruz öylesine. Ve ben şu adamın hemen bir şeyini çalacağım. Fırlatma beni. Uzun aradan sonra video dönüyorum, evet.
Talpa diyor.
Ha, tamam. Kaç saniye var base'in açılmasına? Hangi oya vurdu bana?
Hangi oyun?
Base'in sahibi mi?
Oyun.
Aynen base'in sahibi.
Gel
Gel gel.
gel.
Şimdi biz bundan çalamayız hiçbir şey. Ama şu elemandan çalarsak çalarız.
Adam oyundan çıktı.
Arkadaşlar yüz yirmi saniye var da abo. Daha çok var ya. Lan hayırdır oğlum, benim base'imden ne arıyorsun lan yavşak? Bunu. Nerede lan bu? Nerede lan bu oyu? Arkadaşlar o eleman nerede lan? Ha, kilitlemiş base'ini.
Orangutini ananasini, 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 ananasini.
Baba bu
Orangutini
Arkadaşlar oyunum kasıyor, kusura bakmayın ya. Bilgisayar bu aralar kötü de. O yüzden bıraktım YouTube'u. Ama geri döndüm ya şimdi. O B S ayarları falan, O B S ayarları için falan bayağı uğraştım ya.
Gel orangutan al benden.
Poyraz'a sorabilirsiniz.
Diyorsan gel benden bir tane orangutan anasını al.
Olur. Ama bekle. Arkadaşlar bakın. Hedefimiz bu videoda hedefimiz on iki like. Yapar mıyız aslanlarım benim? on iki like dokuz, on iki like on yedi yorum. Yaparız. on yedi yorum, on iki like. Hadi. Hadi aslanlarım benim. Yapacağız oğlum.
Gel lan. Gel lan my little friend.
Ne çalayım?
Gel şu orangutiniyi çal.
Chimpanzini bananini.
O çimpanzini çalamaz.
Ah. Arkadaşlar her her like Poyraz'a tokat, abonele tekme.
O çimpanzini çok güzel. Sana da
Orangutini ananassini.
Arkadaşlar çaldım götürüyorum. Çaldım götürüyorum. Poyraz! Oğlum kız senin bezinin içinde.
yardım et.
Nasıl ediyorum? Sen ne yapıyorsun lan? Yavşak. Siyah. Siyah burada.
Gel gel. Bacım gel. Bacım. <laughs>
Bacım. Arkadaşlar hemen biz biz bezimizi hemen kilitleyelim, sonra işimiz bitiyor vallahi, yapacak bir şey yok.
Düştü bırakırım.
Lan! Kanka dur, bezim açılacak Poyraz. Bu ne lan?
Çimpanzini seksini.
Ne diyor oğlum?
Ne diyor?
Oya'ya bak, kaçar hemen.
Oraya bak.
Yavşak. Bekle oğlum, ben shop'tan bir şey almam mı şimdi?
Aça harem.
Arkadaşlar ne varsa alıyorum şu an. Valla umurumda değil. Şunu alırım. Bunu da beş milyon alırım.
Hadi bak sana hediye.
Ne diyor oğlum?
Hadi hediye.
Kanka bu ne işe yarıyor? Bu ne? Arkadaşlar bezimin etrafında dolananları bu tarife uygulayacağım. Bakın nasıl fırlatıyor, izleyin. Gel buraya. Gel buraya.
Bak bu da seni nasıl çalıyor. Bak bu da seni nasıl uçuruyor.
Lan.
Gel buraya.
Bıraksana lan beyzimi, o iyi misin? Kankam Poyraz dur, adam benim beyzim.
Panda panda çini bananini.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl uçuruyor. Vuramıyorum. Poyraz'ı uçurdum herhalde.
E ben uçurdum ya. Al.
Arkadaşlar intikamımızı alacağız ama.
Ya Cavallo Virtuoso'mu çaldı. O.
Hangi oyu?
Şu yanımdaki kız.
O ya, o her şey çalıyor. Orada zıplayan bir panda gibi bir şey var.
Pandaccini bananini.
Ne lan o? Dur benim o.
O kız her şeyi aldı.
<laughs>
Ya çam, tam çalacaktım ya. Sen beni mi şeyledin az önce bir de?
Hayır, kim demiş?
Ya gel.
Kim demiş? Kim demiş paşam, arkadaşlar kapa giremez. Ananı.
Ya aç lan. Aç onu. Aç onu.
Tamam paşam ya. Getir beni, beni oraya getirsene geri. Evet arkadaşlar, bir anda tokatla kaç.
<laughs>
Kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın.
Benim girip çıkamayacağımı mı sanıyorsun lan? Ben istediğim zaman girerim de çıkarım da.
Arkadaşlar kaçın. Şimdi Poyraz'ın base'ine gidiyoruz, evet. Biraz gezelim. Açalım. Evet arkadaşlar, Poyraz buradaymış. Hop. Bir şey olmadı, sıçtık kaç. Ha yok, bir şey oldu lan.
<laughs> Şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum.
<clears throat> Klonu büyük ihtimalle Poyraz'ın. Ananı tarı. Lan nasıl girdin?
Ben girerim. Ben...
Aa, base'im açıktır. Çalma. Çalma.
<laughs>
Ananı s- Karakter. Arkadaşlar Poyraz çalıyor benim şeyim.
Ya. O şimpanzini bana ritmi çalıyor.
Aa. Hı hı.
Yardım et, yardım.
Oğlum ettim. Evet arkadaşlar, açılmasına bayağı var.
Yardım et, base'imi koru. Ya base'imdeki her şeyi çaldılar.
Arkadaşlar. Oğlum hayır lan.
Bak yukarıda bekliyor oyun.
Noobini Pizzanini.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. <clears throat> Yorum atan ilk üç kişiyle oynayacağım. Veya hangi brainrotları çalmamı veya almamı istediğiniz brainrotlar varsa onları yazın.
Arkadaşlar keşke Farming Simulator'da benim de arkadaşım olsa ya. Ragnar abinin ekibi gibi olsa çok sarardı ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Farming yirmi beş alacak, yani alacak değil de kaldıracak bilgisayarım olmadığı için. Sen ne yapıyorsun burada? Ananı. B A base'imi götürsen abi. Abo. Hayır oye sıçtık. Aha reset çek. Arka taş. Arkadaşlar reset çektik. Lan base'imin aç base'imiz açık. Aha, amına koydum ben seni şimdi. Pezevenke bak çalmaya çalışıyor ya. Hadi yürü. Tamam arkadaşlar hiçbir şeyimi çalamadı şu an. Gidelim. Aa dur. Hayır. Kaçırdım. Gördünüz mü kaçırdım ya. Tung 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 sahur.
Avocadini Guffo.
Benim lan bu. Hayır. Pezevenk karı.
Şeyimi çaldılar. Korkuyorum.
Orangutini ananasini.
Evet, ben basmam mı bunu şimdi?
Ananassini. Orangutini ananassini.
Rhino Tosterito falan var oğlum, sen ne yapıyorsun?
Rhino Tosterino.
Nerede lan?
Orangutini ananassini.
Hayırdır oğlum?
Orangutini ananassini.
Nerede? Amına koy.
Uç.
Poyraz intikamını alacağım. Ne yapıyor lan bu?
Benim değil o Rhino Tosterito da.
Poyraz korkuyorum. Adam bir tane bug'a girmiş, dört ayak üzerinde yürüyor lan.
Ne oldu? Nasıl?
E, bezime gel.
Nerede oğlum?
Vuramıyorum. Hareket ediyor.
Ya bot o. Bot o bot bot.
Ne? Korktum oğlum.
Bot değil ya da bilmiyorum. Base'im açılmış mı bir baksana.
Kim yok. Evet arkadaşlar, neleri alsak acaba?
Oğlum hile de olabilir bu.
O tralelo tralalayı çalıyor.
Base'im
Çaldı vallahi.
Adam botmuş. Bot bot. Base'in açık bir de.
Ananı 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 bacını soyun. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar biri dondurdu Beni. Bak bak bak. Lan. Lan otobüsünü çalıyor. O ya. Şu bezi kapatalım da ben onun işine bakacağım. Nerede lan o? Nerede lan? Arkaya mı gitti bu piç? Aha orada. Lan Poyraz bırak lan.
<laughs>
Lan nereye gitti? Bırak dedim.
Hop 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 hop.
Lan.
Aa.
Ben sana hop yapacağım şimdi dur.
Frigo Camelo.
Baba. Git lan base'imden.
Hehehe. Oğlum ya küçük bir şaka yaptım.
Ne yapıyorsun?
Niye alsak acaba?
Ne yapsam acaba?
Şu an hiçbir şey almayalım. Bırı bırı patapim gidemezsin, sana izin vermiyorum ya. Pata pata. Arkadaşlar Blueberry Octopus'ini sildik. Sattık, sattık çünkü bir tane operasyonumuz var.
Cavallo virtuoso.
Oba.
Onlar bug'a girdi abo. Oha oğlum adam beni diğer base'e fırlattı.
Oy. Lan. Heh, attım.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Daha editleme falan yapacağım.
Lan hayır, nereden çıkardın? Bu kadarlık olmayacak.
Şaka.
Gelsin depoya götürür.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hayır. Hayır.
Görüşürüz. Bye bye.
Hayır.